Ellam bu maçı oynarken akıl almaz keyif almıştır.
Çok eğlenmiştik, çok.
Ee, ve röportajda da kendisi var, o yüzden fikirleri kendisine soralım. Ellam, gerçekten bu maçtan çok keyif aldın mı?
Bayağı adrenalin girdi ya. Kafam şişti.
Ve e, biz biz şamp- şampiyonu gördüğümüz zaman e, bileklere bayağı sağlık problemi yaşatacak bir şampiyon olduğunu düşündük e, Zeri'nin.
<laughs> Bayağı zevkliydi. Kesinlikle.
Değil mi? Birazcık zorluyor gerçekten fiziksel olarak.
Haklısın. Haklısın. Haklısın.
Ee, sana karşılaşmanın başından itibaren e, o zaman sorayım. Aslında biz kompozisyon itibariyle Galatasaray'ın kompozisyonu, evet, oyunun ilerleyen aşamalarında Zeri'ye ulaşmakta çok problem yaşayacaktı. Bunu biliyorduk. E, kayıtlayabileceğim bir karşılaşmaydı. Özellikle Yuumi ile beraber ve takım arkadaşlarının alan kontrolüyle beraber ama e, yine de erken aşama gerçekten çok zor geçti. O alamet savaşı sizin için dönüm noktası oldu.
Hı hı. Evet.
Orası istediğiniz gibi sonuçlanmasa maç bence başka bir yere gidebilirdi ama biraz bu maçın gidişatını bize aktarır mısın? Veya takım içerisindeki karar noktalarına.
Şimdi Syndra çok fedakarlık yaptı bence bot lane için.
Evet.
Onları öne geçirmek ve bizi geri düşürmek için. Biz sadece ölmesek zaten X P anlamda Syndra kaybediyor. E, Syndra şey Orianna bir ara iki seviye fark. E, Onurcan öyle söyledi, bilmiyorum öyle mi? altı, Orianna level altıydı, Syndra dörttü. Bilmiyorum, adam kendi oyununu salıp komple bota verdi. Ben de akıllı oynayıp ölmemeye baktım. Bazen biz öldük ama e, ölmesek daha da kolay olacaktı maç. İşte Elamet'te bizde Renekton Volibear var. Skirmish'lerimiz çok güçlü. Ondan için e, bir de şey Vol-, e, Yuumi ile çok uyumu var. Uyumlu bir komp sağladık. Skirmish'lerimiz çok güçlü. Dedik şu elameti veremezdik. Verirsek biz bu çarları kullanamıyoruz yani. Ondan için o elameti zorladık. Fight aldık, kazandık.
Evet, e, şeyi o savaşı da biraz sorayım. Yani e, sence Galatasaray tarafından da e, hatalı oynanmış bir takım savaşı mıydı?
Hmm.
Çünkü çok dağınık e, giriş yapıldı. Çünkü üst koridor kulesini almışlardı hemen ondan önce. E, buraya zaten gelemezler düşüncesiyle biraz e, dağınık bir alamet başlangıcı oldu.
Hmm.
E, takım olarak oraya gelemediler. Siz birazcık daha o dağınıktan e, yararlandığınız gibi geldi. Biraz o e, savaşı anlatır mısın bana içinde e, bulunduğun noktadan?
Şimdi açıkçası aklımda tam hatırlamıyorum.
Yok mu?
Ee, yok ama orta oyunda çok şey fark ettim. Köfte çok yalnız takılıyordu. Diğer dörtlü de birlikte yürüyordu hep. Ben haritaya bakarken bazen Syndra e, yan koridorda yalnız gidip fırsat veriyordu bizi onun keşlemesine.
Hı hı. Hı hı.
Adamın bir ara sıçrasını aldık. Sonra haritaya bakıp Syndra yalnız yürüdüğünde Volibear'le hemen koşup onu kesmeye bakıyordu. Öyle pik yapıp Zeri de bu konuda çok iyi.
Evet.
Duvarlardan atlayabildiği için her fight'a hemen çok hızlıca bir şekilde gidebiliyor.
Evet.
Hem de yanında Yuumi olduğu için üstüme biniyor. Hiç sıkıntı yok ama başka bir destek olsa benim hızıma yetişemiyor.
<laughs> Evet.
Yuumi'nin de onun ekstra e, şeyi var, özelliği var. Onun için onu tercih ettim.
Ya ben Zeri özelinde bir soru soracağım şimdi.
Hmm.
Nişancılar, e, oynanan nişancılardan çok farklı bir kere yapı olarak.
Evet.
Hani klasik nişancılardan farklı iki tane nişancı var şu an. Jhin belki biri, say- biri sayılabilir düzenli ototak yapamadığı için.
Hı hı.
Bir de Zeri.
Yani ne farklar var? İki nişancı arasındaki oynama e, zorluğu ne? Ne kadar çalıştın mesela buraya gelirken? Sence hala çok hakim olduğunu düşünüyor musun?
Ee, e, şimdi böyle oldu. Biz bir scrim oynamıştık üç gün önce.
Hı hı.
Karşımızda Zeri aldıklarında koridorda bazen kazanıyordum ama bir iki item aldığında çok sıkıntı yaratıyordu Char. Biz de çok güçlü olduğunu düşündük. Ben de son iki gün e, gizli bir yerde Zeri çalıştım.
Gizli
Dereceli
Gizli bir yer, gizli hesaplar.
accountlarda, gizli accountlar abi.
de, de, dereceli de dereceli de açık olmuyor.
Olacak, gizli hesap olacak. <laughs>
Ben de normal oyun atarak e, trainledim full. E, adamlar da beklemedi oynayacağımı. Ama işte bu e, bir de iyi oyuncuların büyük farkı metaya hemen ayak uydurmak, adaptif olmak, güçlü şeyleri kullanabilmek.
Hı hı.
Ben de hemen çalışıp dedim ben bu Zeri'yi first pick'ten aldırırım, ben taşıyacağımı hissettim. Ee, bilmiyorum taşıdım mı bilmiyorum, siz karar verin.
Ee, ve onu birazdan konuşacağız.
Ama memnunum.
Ben bence taşıdın. Ben bence ta- bence taşıdı.
Evet. Sağ ol.
<laughs> Aa, ve sezonu da aslında çok iyi bir giriş yapmamıştın.
Evet.
Seni de tebrik edelim. Ee, bu e, beşinci maçın ve e, uyanış maçın oldu diyelim.
Evet, çok kötü.
Gerçekten e, performansından ötürü tebrik ederim seni de.
Evet. Teşekkür ederim.
Ee, buyur.
Ee, e, şey var. Ozan'ın doğum günü bugün. Ee, onu söylemek istedim.
O zaman e,
Onun röportaj, onun röportaja geçmeni istedim ama şey beni seçmedi.
açıkçası bilmiyorduk.
Ama olsun.
Söyleselerdi evet, bilmiyorduk biz.
Bilmiyorduk. Özür dileriz.
<laughs>
Buradan Ozan'ın doğum gününü e, kutlayalım.
Hı.
E, nice yaşlara, nice mutlu yaşlara galibiyette onun için e, güzel bir hediye olmuş oldu.
Hı.
Hepinizi tebrik ederiz. E, galibiyetinizden ötürü başarılarınızın devamını dileriz Ellam.
Tebrikler.
Görüşmek dileğiyle.
Ha, bu kadar mı?
<laughs>
Devam edelim.
Abi bekle.
İşte konuşmak istiyorsan, konuşmak istiyorsan tabii ki biz de.
Be, be, A, ya abi bak şimdi bu ilk iki hafta e, ben baya kötü gözüktüm de biz Pars'la baya iyi oynuyoruz aslında.
Heh. Evet.
Ben her maç kaybettiğimizde diyorum ki biz aslında iyi oynuyoruz.
Onu
Karşı
Ama
konuştuk.
takımlar hep bota geliyor, tamam mı?
Evet.
Bak her maç bir avantaj sağlıyoruz alt koridorda.
Hı hı.
Ee, biz güven şey özgüvenimizi bozmadık. Mesela bu maçta bence baya iyi oynadık. Ee, gelecek maçlarda iyi oynayacak. Sadece karşı takımlar çok alta geliyorlar.
Evet.
peki Ellam,
Biz bunu konuştuk bu arada.
Ama gelsinler, sıkıntı yok.
sana bir şey
Biz bunu konuştuk.
Ha.
soracağım peki Ellam. Bu bir problem değil mi zaten?
Efendim.
Yani alt koridora bu, da, bu kadar odaklanıyorken sizin buna bir karşılık vermiyor olmanız problem değil mi?
Aynen abi, aynen. Ama onu yapacak bir şey yok. O benim elimde değil zaten.
<laughs>
Ya e, zaten biz
O
Ya takımca söylüyorum bu arada, sizin özelinde değil.
de bunu günün günün başında dedik ki e, Fenerbahçe alt koridoru rakip kendileri e, oraya o kadar yatırım yapmıyor ama rakipler çok yatırım yapıyor.
Hı.
Bunun sebebiyle de ikiye ikide geriye düşüyorlar aslında.
Evet.
Yani bunu da, e, daha do- doğrudan sizin e, bireysel performanslarınızdan ziyade aslında takımın bir strateji oldu,
Evet.
Hı hı.
stratejisi olduğundan e, bahsettik. E, buradan tabii bu sizi de birazcık kötü gösteriyor belki ama e, yapacak bir şey yok.
Evet, evet, evet.
Takım oyunu bu.
Abi ben Twitter Twitter'ı sildim. İşte bizim taraflar durmadan. Ben ilk gün bir baktım, sonra dedim bu sezon oynayacaksam bakılmaz yani.
Ben, ben, ben Spars'la çok memnunum. Biz bence bayağı iyi oynuyoruz. E, ileride de yani daha rahat oldukça kesmeye bakacağız yani. Bence şu an oynadığım alt koridorlar o kadar iyi değil yani.
Ee, Başarılarınızın devamını dileyelim.
Bence o kadar iyi değil.
Bugünkü performansınız gerçekten çok iyiydi.
Teşekkür ederim.
Ee, bu şekilde de devam etmesini tabii bizler de izleyiciler olarak e,
Tebrikler Ellam.
Hmm.
umut ediyoruz. Eklemek istediğin başka bir şey var mı Ellam?
Ee, yok abi ya. Güzel iş yapıyorsunuz. Devam.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Sen, sen de çok güzel iş yapıyorsun.
İyi.
Ee, başarılarınızın devamını diliyoruz dediğim gibi.
Teşekkür ederim.
Kendinize iyi, bak- iyi bakın takım olarak. Hoşça kalın.